Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda iki yüz elli bin yıldır sebebi bulunamayan migren hastalığından bahsedeceğiz. Migren, ilk çağlardan beri insanoğlunun muzdarip olduğu hastalıklardan birisi. Günümüzde kadınların yaklaşık yüzde yirmisinde, erkeklerin ise yaklaşık yüzde sekizinde görülmektedir. Birçok belirtisi olan hastalığın sebebi hala kesin olarak bulunabilmiş değil. Buna rağmen kimin tedavi yöntemleri mevcut, yüzyıllardır hemen hemen herkesin bir şekilde karşılaştığı bu eski ve gizemli hastalığın detayları ise videomuzda. İyi seyirler dilerim. Migrenin tanımlanması iki bin yıl öncesine dayanıyor. En az iki yüz elli bin yıldır her kuşaktan insana illet olan bu hastalık, milattan önce dört yüz yıllarında Hipokrat'ın yazılarında aurası ile karşımıza çıkar. Daha eski yıllarda Sümer epik şiirlerinde gözle bağlantı kurulmuş, migrenle uyumlu ağrılardan bahsedildiği görülür. Ancak Areteus, milattan sonra iki yüz yılında periyodik oluşu, klinik özellikleri, fiziksel ve ruhsal belirtileriyle ilk tam tanımlamayı yapar. Birçok hekim çağlar boyunca farklı belirtilerini keşfettiği, olası sebepleri ve tedavi yöntemleri için fikirler ortaya attığı hastalık hakkında hala cevaplanmamış sorular var. Çağlar boyunca birbirinden farklı olasılıklar hastalığın sebebi olarak değerlendirildi. Ancak hala asıl sebep bulunabilmiş değil. Hipokrates'ten bu yana migrenin yapısı ile ilgili var olan tıbbi düşünceler on yedinci yüzyılda iki ana başlık altında toplandı. Humoral teori ve sempatik teori. on sekizinci yüzyılın sonunda hala tartışma konusu olan bu klasikleşmiş fikirler günümüzde geniş kabul görmektedir. Humoral teori, artmış safra sıvısının migreni başlattığı görüşü çevresinde şekil alır. Tedavi fazla olan safrayı temizlemek ve dışarı atmaktır. Yağlı besinlerin safranın mideye dolmasına neden olduğu için yağlı besinlerden uzak bir diyet tedavi olarak kullanıldı. Bir başka safra birikmesi belirtisi olan kabızlığın da migren başlatıcı etkisi olabileceği hala düşünülüyor. Safra miktarını düzenlemek için günümüzde de karşılığı olan tedavi yollarından biri karaciğer için ilaç kullanarak salınımını baskılamaktır. Diğeri ise on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda kan akıtma yöntemi, şimdilerde ise halk arasında hacamat gibi yöntemler ile kandaki safra miktarını azaltmaktır.
Sempatik teori bu ağ ile vücut içerisindeki bir organın migrene neden olmasından bahseder. Yunanlılar vücut içerisinde bilinçli olmayan gizli yayılıma sempati adını vermişlerdir. Günümüzde sempati dedikleri ağ otonom sinir sistemi olarak bilinmektedir. Migren konusunda ciltlerce yazı yazan Samuel Auguste Tissot, bedendeki bir bölge başka bir bölgeden dolayı acı çeker demiştir. bin sekiz yüz altmış beş yılında migren hakkında ilk monografiyi yazan Edward Lewine, migreni otonom sinir sistemi bozukluğu olarak tanımlamıştır ve sinir fırtınası teorisi ile atakları açıklamıştır. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Viyana'daki bir grup bilim adamı otonom sinir sistemi ile migrenin bağlantısını kanıtlamıştır. Sebebi konusunda yüzyıllardır çalışma yapılan migren, otonom sinir sisteminin çalışmasının aksaması ile oluşan biyoelektriksel bir hastalıktır. Yapılan çalışmalar migrende temel olarak damar kontrolünün bozulduğunu göstermektedir. İlk aşamada sempatik aktivitenin artışıyla damarlar büzülüp bağırsaklar yavaşlar. İkinci aşamada parasempatik aktivitenin artışıyla damarlar genişler, baş ağrısı şiddetlenir. Baş ağrısı ve nörolojik belirtiler damar değişimleri ile açıklanabilir. Ayrıca nörolojik bulgular psikolojik değişimlere de neden olur. Atak durumunda beynin değerlendirildiği çalışmalarda özellikle hipotalamusun etkilendiği gösterilmiştir. Otonom sinir sistemine ait sistemik şikayetler de gelişir. Migren baş ağrısı geleneksel olarak şakaklardan birinde şiddetli zonklama şeklinde kendini gösterir. Zonklayan atar damara veya o taraftaki göz çukuruna yapılan baskı ile ağrı hafifler. Migrenin tek ve mutlaka bulunması gereken belirtisi baş ağrısı değildir. Migren genel olarak üç grup altında incelenir. Basit migrende baş ağrısı ve bulantı hissine farklı belirtiler de eşlik eder. Migren eş değerleri denilen grupta baş ağrısı yoktur. Ancak başka belirtiler yoğun olarak görülür. Klasik migrende ise migren aurası da belirtiler arasındadır. Migren aurası birçok araştırmacı için migren hastalığının en ilginç ve en araştırılması gerekli belirtisi olarak görülür.
Bazen migren atağının tek belirtisi olarak kabul edilen auranın belirtileri çok çeşitli olabilir. Basit veya karmaşık duyusal halüsinasyonlar, konuşma ve algılama bozuklukları veya kusurları, yer ve zaman tanımlamada güçlük, çeşitli düşsel çılgınlık eşiği ve trans halleri de aura belirtisi olarak görülebilir. Klasik migreni basit migrenden ayıran auranın eşlik etmesidir. Hastasına göre değişiklik gösteren migren tedavisinde ilk basamak tetikleyicilerden uzak durmaktır. Migren hastasının yapması gereken tetikleyicisini keşfetmek ve ondan uzak durmaktır. Eğer herhangi bir şeyin tetikleyiciniz olduğunu düşünüyorsanız onu test ederek durumu anlayabilir ve kontrol altına almaya çalışabilirsiniz. Nöbet esnasında ise mümkün olduğunca az hareket etmek faydalı olabilir. Özgül faydası olduğu keşfedilen ilk ilaç kafeindir. Geçmiş yüzyıllarda kedi otu, misk, afyon, bromür, asit, güzel avrat otu gibi faydasız kimi reçeteler denenmiştir. bin sekiz yüzlü yıllarda bromür asit ile ergot başlıca yöntem olarak değerlendirilmiştir. Günümüzde migren nöbetlerinin asıl mekanizmasını etkileyen ve özellikle baş ağrısına neden olan kafatası dışı atar damarları genişleten ilaçlar kullanılmaktadır. En güzeli migrenli olmak ayrıcalıktır. Tarihte birçok düşünür, yazar, sanatçı ve bilim insanı migrenliydi. Birçok ünlü insanın migren hastası olması, migrenin bir deha hastalığı olup olmadığı sorusunu akıllara getirir. Doktor Michel Ferrari, Pablo Picasso'nun kadın yüzü resimlerinde görülen düşey yarıklar ve yüz parçalarının kayık olması figürleri migren hastalarının gördüğü biçimlere fark edilir derecede benziyor diyor. En bilinen migrenli dehalar Charles Darwin, Friedrich Nietzsche, Sigmund Freud, Vincent van Gogh, Pablo Picasso, Hildegard von Bingen, Lewis Carroll, Virginia Woolf, Elvis Presley, Stephen King. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.